Ekranlarınıza geliyor. Gerçekten depremin büyüklüğü çok fazla. Şu an için depremin kaç saniye sürdüğüne ilişkin bir bilgi elimizde yok. Merkez üssü Pazarcık ilçesi ekranlarınıza geliyor. Derinliği 7 kilometre bu depremin, saat 04.17'de meydana geldi. Pazarcık ilçesi gerçekten çok büyük bir şiddetle sallandı. O görüntüler ekranlarınıza geliyor, arkadaşlarımız getirecek. Elbette depreme ilişkin bağlantılarımız da olacak. Avizeler gerçekten çok kötü bir şekilde sallanıyor. Tüm Kahramanmaraşlılara geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Bilgiler de gelmeye devam ediyor depreme ilişkin. Bu deprem Diyarbakır, Ankara, Kayseri, Mersin, Erzurum, Gaziantep, Niğde ve Malatya'dan da hissedildi. AFAD bu depremin saat 4.17'de meydana geldiğini açıkladı. Depremin merkez üssü Pazarcık ilçesi. Deprem çevre ilçelerden de hissedildi, çevre illerden de hissedildi. Ajanslardan görüntüler geldikçe biz de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Tüm Kahramanmaraşlılara geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Dün İstanbul'da 3 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti. Şimdi de Kahramanmaraş sallandı. Depremin büyüklüğü 7.4, derinliği 7 kilometre. Görüntüler gelmeye devam ediyor. Bu deprem Diyarbakır ve çevre illerden de hissedildi. Gerçekten çok şiddetli bir deprem olduğunu söyleyebiliriz. Saat 4.17'de meydana gelen deprem Diyarbakır, Ankara, Kayseri, Mersin, Erzurum, Gaziantep, Niğde ve Malatya'dan da hissedildi. Vali Ömer Faruk Coşkun'dan da açıklamalar gelince Kahramanmaraş Valisi bizler de ekranlarınıza getireceğiz. Depreme ilişkin görüntüler geliyor ekranlarınıza. Depremin derinliği 7 kilometre olarak ölçüldü. AFAD depremin büyüklüğünün 7.4 olduğunu açıkladı. Şimdi arkadaşlarım ekranlarınıza taşıyor. Yıkılan binalar var elbette. Depremin büyüklüğü çok fazla. Umuyoruz ki yaralı sayısı azdır, ölen vatandaşımız yoktur. Halk sokaklarda, Kahramanmaraş halkı sokağa döküldü. Bize de bilgiler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şu an yıkılan bir bina görüyoruz. Aracın üzerine devrilmiş. İnsanlar panik halinde ellerinde telefonlarla sevdiklerine ulaşmaya çalışıyor elbette.